Şam babası mı var lan burada? Benden habersiz işe kalkışıyorsunuz.
Abi.
Ne abisi? Düvelek. Ulan ne biçim bir adam oldun sen be? He? Kafana göre ipimle kuşağım mantıksız, başıboş, dağınık, saçma sapan bir adam oldun lan.
Abi ben sana sordum.
Ne sordun? Ne sordun oğlum, ne sordun? Hamtıraş. El alemin kaparosunu içedeyim mi dedin? Haydar amcanın yerine kafe mi açayım dedin? Ne dedin de ben tamam dedim ha? Bir söyle bakayım bana. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin.
Abi tövbe de ya. İş nerelere geldi?
Bırak karışma sen, yapsın şovunu. Benim başımı ezecek bir yer buldu ya, bırak ezsin işte.
Allah beni. Hastayım ben, sadistim. He? Öyle mi? Ulan, ulan durduk yere mi deliriyorum ben burada? Kendi başıma mı anırıyorum ben ha? Ulan, ulan, ulan kim yüzer lan orada? Zehirli ve varilli plajda kim yüzer? Söyle bakayım bana senden başka. Ne olacak lan bu adamların parası? He?
Benim ömrüm bunu sana sormakla geçti işte. Kumarda para kaybedersin, abi ne olacak bu herifin parası? Müşteriyi otelden kovarsın, abi ne olacak bu herifin parası? Mal getiren herifi denize atarsın, abi ne olacak bu herifin parası? Bir kere de sen düşün ne olacak bu herifin parası?
Kelebek.
Yok oğlum para falan. Yok.
Babacığım nasıl yok? Müşteriler çıkış yapıyor işte. 2 gün ya. 2 gün sonra getireceğim sana. Ödünç istiyorum zaten.
Evladım kasada para yok demedim. Sizin bu saçma sapan kafe hayalinize verecek para yok bende. O yani.
Hani bir oğlum var, ona da güvenmek istiyorum diyordun ya.
Kıracağım dizinizi ha.
Ya abi kır. Destekçinim ben senin. Ama ne yapacağız? Nasıl çıkacağız biz bu işin içinden?
Kelebek. Aradım açmıyorsun. Söke'den kalktım geldim buraya.
Abi şöyle oldu. Ben Yusuf abiyle konuştum. Bir karışıklık olmuş, satmış arabayı.
Hangi arabayı? Benim arabayı. Bana sormadan.
Tamam tamam birader. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Tamam halledeceğiz.
Sen kimsin?
Abisiyim abisine yazık ki.
Ben hiç sevmiyorum yanlış anlaşmaları. Seni uyarmıştım.
İş bende, iş bende birader. Tamam kızanlar bir sıkıntı yaşamış da ben halledeceğim 2 güne. Tamam. Kusura bakma seni de yorduk buraya kadar ya.
Sağlık olsun diyecek birine benziyor muyum?
Sökeli misin sen?
Ne olacak?
Galericini yatabildin mi?
Hı?
İyi sen ona sor. Faryalı de. Bir iki güne halledeceğim. Tamam. Gel buyur gel bir kahvemizi iç.
Madem Nihat dedin.
Nereden buldun lan bunu?
Ya ne bileyim abi ya.
Puh senin kalıbına tüküreyim. Kalkın. Yürüyün. Açtıracağım orayı. Artık kendiniz çalışır kendiniz ödersiniz.
Abi varilli plaja kim girer ya?
Rapor bir aydan evvel çıkmazmış. Yapacak bir şey yok.
Nasıl ya? Bir ay daha açamayacak mıyız orayı?
O da temizse tabii.
Oğlum Türkçe konuşuyoruz işte. Yok, rapor çıkmayacakmış.
Sezon zaten kaç gün ya?
Bittik ya, vallahi bittik.
Şu raporu öne falan aldırsak abi, sen tanıdıkların falan var diyordun. Ne oldu?
Tanıdık değilsek akrabam dedik.
O aldıklarımızı geri verebiliyor muyuz? Sandalyeleri, şemsiyeleri falan.
Yok, adam almaz geri.
Ulan ben niye dövmedim lan o Cemil'i?
Su ne yapmış konuştun mu?
Ayrılmış.
Kaçak göçek açamıyor muyuz abi orayı?
Ya bir susun be, düşünüyoruz şurada vır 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 tepemde abuk sabuk fikirlerinizle. Durun bakalım. Şimdi düşündüğüm yerden gelecekse rapor, belki bir şekilde çözeriz. Hele bir gümbete gidelim. Hadi.
Ne yapacağız kümbette?
Gümbetimi izleyeceğiz.
Burada da ne olsa süvari çözüyor. Vallahi maymuncuk gibi adamı.
Bodrum'u süvariyesinin üstüne yapmışlar. İlk onlar varmış buralarda.
Bunların babasının numarası 5'miş.
Aa, futbolcu mu?
Yok be oğlum, telefon numarası. 5'e basınca babası çıkıyormuş, 4 dalası.
3 oğlum, 3 bir numarayı ezberleyemedim be. Reis ne yapıp durun? Hop. Gel. Bu arkadaşlar izbarçı olmuşlar.
Anlatın hele.
Şimdi bu belediyeden bir rapor çıkacak da bir numune varmış. Senin elin uzundur, bir el atıversen diyorum da. Ha şu işi bir hızlandırıversek.
Elim kolum uyuştu benim. Al.
Hoppala. Biz buraya yardım istemeye geldik. Adam çalıştırıyor ya.
Hikmetgil'i aradın mı?
Tanımıyor kimseyi.
Sayfiye memuriyetinde işi hızlandırmak demek, kendi numuneni üste koymak demek. Uyanmazlar.
Ya tanış yok diyorum ya.
Gece gizli saklı girilecek o zaman.
Yok artık.
Dolaştırırken beri, çözmeye gelince geri. Oranın odacı bizim Kumbahçe Spor'un kalecisi. Ben ondan anahtarı alırım, Faryalı'ya veririm. Ya hiç elim becerikli değil be adam. Bırak, bırak.
Ya dur hele. Allah Allah. Şule geldi vallahi Şule. Hoş geldin Şule. Dur tamam düzelt.
Dur, dur öyle değil bak. Uzun uzun, uzun uzun.
Allah Allah düzelteceğim diyorum ya. Dur. Zımpara zımpara değil. Ne yaptırınız ya? Hadi yürüyün bakayım.
Ya abi sen?
Ne ben? Ne? Ben ne? Oğlum daha ben ne? He? Ya çocuk bakıcısı yaptınız beni. Hadi gidin bir işinizi de kendiniz halledeverin. Duydunuz işte adamı. Hadi bakayım.
Oldu o zaman, kolay gelsin.
Şöyle uzun uzun, oğlum, uzun uzun.
Belediyenin önünde buluşuyoruz.
Ya dur tozu üstüme geldi.
Oğlum harbiden gireceğiz mi lan oraya? Ha, hırsız gibi.
Müdürün odasında sahte evrak yapan birine göre fazla şaşırdım.
Oğlum aynı şey mi tırtıl? Ha? Yakalanırsak ne olacak?
Yakalanmayacağız ateş olan.
Ama güzel oluyor be.
Sana ne oluyor Aslı? Ha? Şş.
O ne demekmiş ya?
Haklı, doğru söylüyor. Seni riske atmayalım.
Beceremeyecek gibi mi duruyorum? Kızım diye ayrımcılık mı? Sene olmuş 2016, yuh!
Sana yuh. Saçmalama.
İstiyorsa gelsin bırak. Hadi ben gittim. Görüşürüz gençler.
Nereye?
Yenge mi?
Ne alaka?
Bayram yaklaşıyor, provasını yapıyorum.
Biz ne yapalım?
Sabahtan beri bir krakerle duruyorum ya. Açım aç, yemek yiyelim.
Açken amma sinirli oluyorsun ya. Gel doyurayım seni. Acaba sabahtan senin cebine yarım sucuk falan mı koysak?
Sucuk. Sucuk. Evde var ya sucuk. Vallahi var. Evde var. Hadi.
Ne hadi? Bir sucuğa satıldım şu an.
Kızım ben sensiz yer miyim hiç sucuğu? Ha? Ellerimle yapacağım. Hadi gel. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.